Merhabalar, bu videoda Deneyap Kart'ın Arduino I D E kullanımı ile ilgili biraz daha detaylı anlatım yapacağım. İlk an, e, anlattığım videoda bu kütüphanenin nasıl kullanılacağı, nasıl ekleyeceğini göstermiştim ama sanırım orada bir eksik kalmış. Şimdi buradan bakın kartlara baktığım zaman şuraya giriyorum. Deneyap dediğim zaman Deneyap herhangi bir şey çıkmıyor. Orada çıkmıştı videoda. Ben sonradan fark ettim. Şimdi bu Deneyap'ın kendi dokümantasyonuna gittiğimiz zaman bakın şu sitesi. Ana sayfadan gidelim. Şuradan topluluk dokümantasyona girdik. Bu dokümantasyon üzerinde şurada Arduino I D E programlama var. Burada Arduino'yu nasıl yükleyeceğiniz, hangi platformlar olduğu var. Şimdi Deneyap kartı buraya nasıl ekleyeceğiz? Şimdi bakın diyor ki dosya tercihlere girin diyor buradan. Dosyadan tercihler. Şurada bir ek devre kartı yöneticisi kısmı var. Hemen buraya şunu yapıştırın diyor. Bunu yapıştırdıktan sonra şu JSON dosyası içerisinde verileri alacak. Artık Deneyap isimli kütüphaneye ekleyebilirsiniz diyor. Bakın bunu buraya yapıştırdık. Tamam dedik. Şimdi tekrar geldim. Araçlar, kart yöneticisi. Buradan Deneyap yazıyorum. Evet. Deneyap geliştirme kartları zaten yüklüymüş. Ama az önce biz bunu göremedik listede. Neden göremedik? Çünkü ilgili adres yoktu burada. Hemen baştan da yükleyebiliriz. Kaldırıp tekrar yükleyelim. Kur diyoruz ve kurulum işlemine başlıyor. Evet, kütüphaneyi yüklüyoruz. Bitsin hemen bakalım kurulum dosyasına. Şu more info'ya tıklayalım, ne gelecek. Bakın burada GitHub dosyası var. E, kimin oluşturulduğu yazıyor bunu. E, bununla ilgili ayrıntılı dokümantasyon üzerinden diyagramın nasıl oluşturulduğunu, içindeki kütüphanelere nasıl kullanacağınızı tabi yetkili kişiler için, e, konuya hakim kişiler için anlatıyor. Şimdi yine tercihlere geliyorum. Bakın e, burada lokal bir dosya gösteriyor bana Preferences kısmında. Şurada gördüğünüz gibi bakın Deneyap Kart index JSON dosyasının buraya geldiğini görüyoruz. İşte bu e, verdiğimiz link ve indirdiğimiz dosya neticesinde JSON dosyası buradan oluşuyor. Bakın şurada bazı veriler var. Artık JSON dosyasını pardon e, kütüphaneye yüklediğimize göre bu satırla ilgili hataların giderildiğini düşünüyorum.